Zaten elimizin tersiyle adam yapacağız. Başlat şimdi.
Öyle mi dersin? Biz ilk görevi niye yapamadık?
Görev zaten şu anda.
Ya biz direkt Lester'ın arabasına gidemedik. Mehmet bok yemiş.
Evet, bok yedi o yüzden.
Benim yüzümden.
Başlat hadi ya bak. Artist artist yiyorum biraz.
Dur oğlum. Heh. Böyle siyah ceketimi giymem gerekiyor da.
Sarı kazak, siyah ceket. Senin niye siyah ceket, siyah kazak var? Bir kere geçtim kapıda.
Ben tarzım öyle.
Millet şimdi diyecek.
O tacı arabayı koymuş Nur.
Ben bununla gideceğim, ben bununla gideceğim. <laughs>
Onunla gitme.
Üçü nasıl para kasmış, Tahsin kasamamış diye <laughs> millet konuşacak.
Ben fakirim, siz zengin.
There's a police franchise on the Western
Oğlum bir dur, kapımızı
Para var.
Highway near Trumont.
kapatsaydık.
Take us there. Word of warning, we're on the job right now, so don't let the cops notice you.
Kayıt var mı şu anda? Ona göre düzgünce süreceğim. Polis ceza yazmasın.
Come after us, we call it off.
Yazma. La git şurada bekleme ışıkta.
<laughs>
Abi
Işıktan bekliyor.
So, my
ben senin maaşını vereceğim, merak
Kanka sen yine polise
suppose you want to
etme.
izlerse ceza yeriz biliyor musun?
know how we're doing this. <laughs> Well, okay, you should ask.
La.
We're driving out to the bank, picking up some equipment, and then heading back to make our plans.
12.000 dolarlık arabayı mahvettin ya.
Aslı senin kalemin onlar.
Not very complicated.
Niye öyle söylüyorsun?
We're not going in, we're not poking it with a stick.
<laughs> Sinyal vermeden dönüyor adam, ne yapayım?
Just back, taking a look. See, I like my scores like I like my dates. Across the street,
Sen sinyal kullanmayı biliyor musun da?
Evet, bugün GTA Online'a girmeyi öğreniyor.
where they're being watched. All right, so why this bank over all the other banks in the city?
Girmedi daha bu ya.
Why does fortune favor this one? Hmm? Another good question.
Hangi araba aldın?
You're full of good questions.
<laughs> Mavi bir tane Lester arabası.
You're like a child whose parents think it's clever, or the IRS.
12.000 dolarlık.
Yok la o değil.
Well, this bank's got some safety
<laughs>
Cankut şuna anlat da alsın.
deposit boxes, and in one of those safety deposit boxes are some
Unuttum ben nereden aldığımı.
Kanka sarı yer var ya.
bonds. And in one of those safety deposit boxes are some bonds that
Hı.
Oraya giriyorsun.
hidden from the tax man, but no one's going to report missing.
378 bin olan mı?
Aynen öyle, o arabayı alıyorsun.
Starting to make sense.
Onu yap. Çok güzel oluyor.
Security should be light, well, relatively light. The lightest daydreams are raids on the Union Depository.
Baba bak karşı şeride geçtim. Çok tehlikeli oldu.
White hat the only day job is turning over liquor stores and gas stations.
Yok böyle bir aksiyon.
And the bonds in that box will be worth more than a few rumpled
İyi bari araba gidiyor mu?
Diyor kanka.
notes from the till, so the murderous intent is worth it if you can
Az daha zorlasa lastik patlayacak la.
<laughs> Motoru ele alacağım biraz sonra.
handle it. Plus, you know, sea view, nothing like staring at the ocean while you contemplate money and power, incarceration, homicide, you know, those weighty
Makarnalık yapayım mı?
Yap yap.
issues surrounding your
Çocuklara kötü örnek olayım.
Oha.
first foray into serious armed robbery.
Mehmet buna bir M50 takmamız yok mu?
I'm assuming you have okay. I'm assuming you're kind of cerebral
Aa.
Cankut'un kitlesi de 0-3 yaş arası zaten.
too, because otherwise this whole thing of not talking to yourself right?
<laughs> Direkt kapatırlar.
Okay. Well, how about we just get there and see where we're at?
Sus da beni dinle.
Hocam 2CZ tam.
Buna M50 takmamız lazım.
2CZ.
Bunda şimdi ne yapıyoruz kanka?
Bak.
Buraya mı?
2CZ miydi la? Dur bak. Bir şey vardı.
Aa ya. Çok geç yavaşlıyor.
There it is. Take a look.
Drink it in. I've patched into their security feed on my cell.
Yapar.
Take a look.
Bu İbne Lester bana hack yaptıracak değil mi?
Looking at a small joint, not much security.
Ben denizaltı alamıyorum.
Staff won't give a crap, especially about the
Ben.
<laughs>
Biz burada
deposit box.
Denizaltı mı alıyorsun?
görev yapıyoruz.
Probably how to turn this into a screenplay.
Adam denizaltı alma peşinde.
2CZ motor fiyatlarına bakıyorum.
Boxes are at the back behind the safe door. We want box number 167.
Bakmamaya karar verdim.
Yeah, it's right on the highway with good access. That works for you. You can get out quick, but you'll also work for the cops. Speed up their response time.
Sen hackledin mi lan?
Dur oğlum.
Okay? Okay.
Şimdi mi hackledin?
Enough of this peeper crap.
Birazdan
Tam mı verdin
Open the car
hacklettirecek herhalde.
direkt?
Oğlum bu hack dediğin de yılan oyunu gibi bir
CZ.
You hack the bank, you're gonna need to hack into its
şey.
Onu hızlı yap artık.
security system. I've written a neat little program to do most of the work for you, but it's
Sen gidene kadar ben yaparım, kolay o.
Kanka benim gitmem zor ama dur.
probably a good idea for you to familiarize yourselves with it.
He.
You, the passenger seat, I sent it to your phone.
Heh, başlattı şu an.
Take it for a dry run, keep your hands steady.
Tamam yap, 3 tane hızlıca yap ya.
Kuruma ver muydu lan?
Maybe the wet run won't be a disaster.
Niye Lester'ın arabayı verdin?
Kanka ilk görevde Lester arabası, ikinci görevde kuruma.
İlki tamam.
Wow, hızlısın bugün.
He. Büyüyünce hacker olacağım ben.
Evet.
33 onumuz olsa da bu yılan oyunun öyle oynasak. 2 de tamam.
Hadi bir gelmek üzereyim bak hızlı ol. Neyse şu an <laughs> buraları çekmediğin için rahat rahat nasıl yapıyorum.
Kaç kilometre kaldı?
<laughs> Çarpacağım sağa sola hep.
Is my assistant. First, she's gonna get us what we need.
2.30.
Ya beni bir davet atın lan.
Sell me an app.
Şükrü bir invite at.
Aynı odada değil.
Bitti.
No?
Kanka ben arabayı davaya sürerek gidiyorum.
You like that one?
Burada şimdi davaya gideyim mi?
You know,
Kısa yol olunca. Lan bak.
Git oğlum, ne olacak?
Gördün mü?
Tahsin vurduğunu
Hey,
Direkt şeyden
gördüm.
Nasıl döndüm ama?
şey
place looked good, but nothing you weren't expecting.
Kardeş nasıl döndüm ama? Al ya.
Biri bana
Mükemmel.
arabaya
invite mı?
The intel together, hard copies to go on a notice board.
Biri bana invite.
Yeah, plus all the equipment we spoke about.
Invite biri bana.
I'll be over to collect those
Atayım mı görevin ortasındayken?
<laughs> Nasıl?
people. Yeah.
lan direkt şeyden gel ya.
Ben atabiliyorum herhalde. Bir dakika.
Remember? Okay, see
Nasıl?
Aa tamam.
you soon.
Nasıl geliyoruz?
Attım ben sana.
She's loading the hardware into the back of the truck.
ESC'desin iyi ki.
Join game de.
Job, things for you to wear on a job.
Mehmet attım ben sana.
Ha Şükrü'nün odası özel bir oda değil.
Depend on the role you're performing.
Kanka attın da gitti bir.
As the job gets more
Aa, Şükrü'ye geldim amına.
Kanka görevin ortasında doğmasın sağda bak.
complicated, so will the uniforms. If you're likely to be seen by civilians, you'll be provided with a couple of masks.
<laughs> El kaldırıyor. Beni de alın, beni de alın.
Then when you go into the bank, you can choose one that goes with your eyes.
<laughs>
<laughs> And hey, there's the added bonus of none of your favorite comic convention outfits being linked to a major crime.
Merhaba arkadaşlar. Ben wait night neydi la hocam?
<laughs> Look at you.
<laughs> Hatırlamıyorum ki.
Muhsin getirtiyordu ya bizi.
Paige. Oh yeah, we'll go over there, pick her up, go back to your place to plan this
İyi ki hatırlamıyorum.
Ben Abbas mı diyordu ne diyor?
thing. I can talk you through the plan if you like.
<laughs> Abbas yan basar.
Helped by a visual aid. The rest is pretty self-explanatory.
Dur oğlum dur, adam ünlü. <laughs> Bizi yok eder.
Listen to me, do what I say. Bullets go in here, come out there. There she is.
Ya ben holding'i sattım mı?
Leave my car here, take the truck.
Ne yaptım amına koyayım yanlışlıkla ya?
I should be using my cane.
Bunu ben sen sürsen ben hack yapacağım çünkü.
Ben süreceğim. Ben süreceğim.
Ne yapacağım?
Hake yapacağım. <laughs> Oğlum Lester'ı almadan niye gidiyorsun sen?
Heyik yapacağım. Heyik. Pardon, pardon.
Lester da yürüyebilse sıçmış gibi yürüyor la.
Yürüyün lan.
Ne yapmış gibi?
Come on, back to your place.
<laughs> Sıçmış gibi. Sıçı.
Adam sana şimdi seni linçlemezler. Şimdi nereye gidiyoruz? Ben burasını hatırlamıyorum.
Is it all there?
Met galiba tuvaletim geldi, ishal oldum, altıma sıçacağım.
So, you want to get out and check, put down the inventory, or are you happy sitting there making a perfect butt imprint in your easy wipe suit?
Yapamadım zaten.
I'll take your word for it.
Oğlum bu çabuk batırır kanalı gibi.
Thank you. It should all be there. The clothes, the
<laughs>
<laughs>
guns, headsets, holdalls, masks, the drill, the files with all the photos and surveillance work.
<laughs> Ya geçen gün düşünsene.
Hey, they can actually make us all look real suspicious.
Yayında sıçacağım.
Nice little conspiracy to keep
Ne?
Daha direkt ünlü olurduk.
out of charge waiting to happen.
Daha ne istiyorsun işte.
What, they're going to charge us with thought crime?
Not so much thought as everything crime.
Direkt Instagram'da her yerde postumuz olur.
We'd be caught with our pants down
La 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 la. O nasıl dönüş oğlum?
and a hard-on out to here.
Well, we're not getting caught.
Cankut Twin Turbo takıyorum arabaya.
These are professionals.
Tak tak en iyisi.
So I hear, the cheapest professionals money can buy.
Ölme ama ha.
I like to think of it as investing in new talent. And until you and me start playing low-rent Bonnie and Clyde,
<laughs>
Dude.
Espri yaptı bak.
by the beach.
Tahsin'i trafik kazasında kaybettik.
She didn't mean anything by that, by the way.
Kanka aynı arabadasın. Sen de ölürsün öyle bir şey.
If they were offended, they would have said something.
Adam yolu kısaltmaya çalışırken kaza yaptı ya.
Nasıl korkuttum ama. Gördün mü arabayı?
Adam altına sıçtı zaten.
Yokuşu çıkmıyor araba şey. Aradan geçelim.
Ya bu neredendi la?
Şu aradan da geçseydin ya.
Şu arabanın güzelliğine bak ya.
Çarp bakayım bir arabaya.
Cankut onu nereden yapıyordu?
Hangisini?
O Twin Turbo'yu nereden takıyordu? Buldum.
Hayır.
Bakalım çıkmayacak mı?
İlk görev bu kadar zordu yani.
Arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok.
Arabanın üstüne Türkiye bayrağı da koyamayacağım.
Evet.
Oğlum koyma öyle. Turbo koy.
Zaten açık değil.
Okay.
Değil mi?
Bence buraya geçsek güzel olur. Şimdi ikinci kurumayı çalma vakti.
Bu son görev.
Aynen bu.
Yok, son görev değil. Bu değil. Bunu çalacağız sonra. Bunda armor al.
Aynen. Bundan sonra bitiyordu.
Şükrü neredesin lan?
Tahsin tekte halledebiliriz bence.
Ha kendi şifrem.
Hallederiz, hallederiz. Oğlum senin kıyafetin güzel diye kendime kıyafet seçmedim.
Araba yap.
O seninmiş.
<laughs> Güzel bir maske bulmak lazım.
Ya hadi ya.
Şu güzel bence. Araba dur. İtalya GTA aldım ben de o zaman.
Bana.
Ne demek bana ne kardeş?
Ben de bitiremeyecek. Ne yapayım? Ay kız.
Sen şu alsat yapıp zarar eden adam değil misin?
Evet.
<laughs>
<laughs>
Kanka o bana göre meslek değilmiş ya.
Şurayı bir...
Vapura kadar.
Bence bana göre iyi bir meslek.
<laughs> Ama ben de yarışçı olursam iyi para kazanırım.
Bak.
Arabaya çarptığımı görmedim.
Jelibonum bitti ya.
Hı. Adam önümüze fırtladı la.
Adam öldü amına.
Tahsin giderken ortalığı dağıtmışsın.
Yok yok, bir tanesine çarptım sadece.
Bir tanesine çarptıysan iyi.
Bir tanesine çarptım, o birbirlerini şey yaptı.
Bizi de beklesen ya beraber girsek.
Beraber gireceğiz zaten, girişini bulamadım.
Girişim bulamadım, ben üst kattayım abisi.
Abicim beklesen de beraber mi girsek?
<laughs> Bekledim, hadi gel.
Görevi basmam yok mu peki?
Maskeni tak maskeni.
He?
E'ye bak. Ha, maskeni takmak o resmiyette önemli.
Vurma vurma arabama vurma göt.
Götünü.
<laughs> Seni bir yakalayayım da gör. <laughs> Kaçıyor beni.
Sen beni yakalamak kim ya? Benim arabayı patlatma bomba atarken. Dur, yanlışlıkla balona çarptım, sen de çarptın.
Bak.
Mehmet neredesin Mehmet?
Boyacı.
En köşeye git, en köşeye.
Dur, arabalar saklayayım arkaya bekle. Kanka ben şimdi bir 3 tane bazuka atacağım, bekle.
Dur oğlum. Dur bek.
Hacı sana para atak da şu arabadan al. Hacı benim arabayı sana veremiyor mu kanka? Bir tane pahalı vereyim de onu sat amına koyayım.
Arabayı patlatma ama bak.
Öyle bir şey var da dur. Tam bilmiyorum nasıl.
Oğlum adam ölmüyor. Adama headshot atıyoruz.
Ya benim arabayı vereyim git sat da.
Ya bir sus bir dur.
Social Club'dan mesaj geldi mi size?
Ne diye?
Yeni bir alabilirsiniz falan diyor.
Neyi alabilirsin?
Tahsin adamları hep bana öldürttürdün bak ya.
Yeni araç alabilirsiniz.
Ben de öldürüyorum öldürüyorum.
Yeni araçlar alabilir misin diye.
Adam kalmadı, adam yere düşmüş.
Bana gelmemiş tabii.
Raşla raşla.
Taşlama, görünmeyen bir sürü adam var orada.
Evet ben göremiyormuşum şu an, onu fark ettim.
Right.
Yok hiçbir şey görünmüyor.
Bana da.
Aa, adam
Şey geldi
Niye
gözükmüyor.
mi abi?
yaşayasınız ki?
Bu
Geberin amına.
Ölsene artık mübarek.
imza aldım diyor. Gel.
Canım az kaldı benim.
Kanka korumayı patlatmamak için.
Patlatma oğlum bak şimdi öldüreceksin.
Dur dur, bir şey olmaz.
Ateş etme artık bence oraya. Ne diyor?
Yok yok, bir şey olmaz.
Bak patlatıyorsun ha.
Patlatmıyorum.
Heh, adamlar headshot attım. Hepsine headshot attım. Gel gel.
Dur bekle, adam var orada, bekle.
Çocuğu bana mı?
Vurmayı bana sal. Ben şoför değilim. Arkamı aşağıda. Vurmayı bana sal. Bana sal.
Bin bin bin. Arabaya bin. Gidin şeye bak ya.
Now drop any cops or gangsters
Kadını öldüremedim amına koyayım.
and bring it to my garment factory.
Araba zaten zırhlı. Hiç savaşma kimseyle. Bas gidiyor.
Car too much. You can't rob a bank in a wrecked car.
Lan aman.
Oğlum çok spine yatıyor bu arabaya.
O aldı.
Aleyküm selam.
Lan o ne yapıyor o mal?
Selam aleyküm.
<laughs> Bizi öldürecek.
Must be able to get away.
Bak bak.
Ne güzel oğlum. Arayıp da bulamadığın araba.
Adam arkamızdan iyi vurdu yalnız ha.
Ya oğlum düz yürüsene ya. İşlemiyor zaten zırhlı araba.
Ben düz gidemiyorum biliyorsun.
Sen bin düz git.
Dumb to let the cops catch you with one of these. It's got muscle, traction,
Ananı sikim böyle araba mı olur ya?
performance. This is the one
Oo şu.
back in one piece.
Ne oldu lan?
<laughs>
<laughs>
Videodasın videoda.
Lan hey oralar canlı kütletir.
Bir bip efekti koy bakalım. Lan.
Sonra bana diyeceğiniz ki şunu bir editlerken şunu da yap.
Cage is going to meet you under the
<laughs> Para vereceğiz sana.
Uğraştırmayın.
Kardeş sen mühendis misin?
<laughs> La bir karıyı öldüremedim la 3 gündür.
<laughs>
Dağın başına geldim taş eylemiye.
O kardan kork o zaman.
Sen araba sürme bir daha ya.
Dur oğlum geldik işte.
Allah. <laughs> Bir de şey la. Oyunun <laughs> sürdüğü araba ama.
Okay, I'll look after this.
Siz düşünün.
Lester will come by your place when you're ready to go.
Zaten sana demedim ama <laughs> olsun gene de. <laughs>
Allah durmayın lan.
Evet, ilk görev bitti.
Biraz zorlandınız gibi.
Platinum. Çok zordu abi.
Yakup yüzünden kardeş ya.
Oo, burada 72 level olduk.
Tamam.
Tahsin sen niye yoksun yanımda?
Sen de yok. Aynı odada değildik çünkü başlarken. Neyse hemen baş.
İbne gelsene aynı odaya.
Ya bir şey olmaz, git hemen başlat ya.
Gel, invite attım.
Ya oğlum beni ne uğraştırıyorsun? Git de başlasana. Allah Allah.
Gel. Oğlum hiçbiriniz benim yanımda değilsiniz ya.
Daha invite attım, daha gelmiyor ya. Oğlum git başlat hadi. Salak salak iş yapma oğlum. Sikimden geliyor.
İkinci görev ben ne yapacağım?